Herkese selamlar, ben Sibel. Bugün sizinle birlikte Roblox'ta Roblox karakterlerini çizmeye çalışacağız. Rastgele Roblox karakterleri verilecek ve onları çizip birinci olabilecek miyiz bakalım. Like'ını attıysan ve kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olduysan eğer hızlı bir şekilde oyunumuz başlasın. Şu an Toksis'i çizeceğiz arkadaşlar. Bakayım Toksis'i nasıl çizeceğim ben. Fırça boyutum böyle. Şimdi Toksis'in şöyle bir vücudu var. Dikdörtgenimsi, karemsi bir vücut şöyle. Evet, bence Toksis'i güzel çizerim diye düşünüyorum. Tamam. Şimdi bu biraz Toksis'i şöyle boyamalıyım. Bu arada az vaktim var. Tamam. Fırça boyutumu biraz daha küçültmem lazım. Çünkü buralarda biraz beyazlıklar var. Toksis'cim şöyle e, beyazlığın var senin canım. Biraz büyütebilirim. Okey, şöyle. Şöyle bir beyazlık var Toksis'te. Bir de şöyle bir karemsi bir şey. Şöyle güzel yapmam lazım. İnşallah burada silme yoktur arkadaşlar. Eğer benim yaptıklarımızı silerseniz sizi döverim. Net yani. Şimdi şöyle bir e, şeyi var bu Toksis'in. Şeffaflık nedir abi? Şöyle. Ha tamam. Şöyle bir pantolonu var Toksis'in dostlar. Evet, şöyle yapıyor. Tamam. Biraz şöyle yapabilirim Toksis'cim seni. Heh. Şu an beni kim yapıyor acaba? Çok merak ettim. Saçma bir şey oldu bu. Silgi yok mu burada acabası? Ha şu. Okey. Şimdi Toksis'in suratını yapacağız. Gri. Gri bir tuhaf bir suratı var Toksis'in şöyle. Karemsi arkadaşlar. Şöyle bir bandanası var Toksis'in. Fırçayı biraz boyut şey yapalım. Ama önce saçını yapmalıyım bence. Mor. Saçı mor Toksis'in. Şu değil mi? Hı. Şimdi Toksis'cim sana şöyle mor mor saçlar yapıyorum canım. Şöyle bir şeyim var. Önce incelerle başlayalım dedim. Bir şey diyeyim mi? Aynısı oldu abi. Şimdi fırçamı biraz küçültelim ve siyah getirip kafana bir bandana takacağım. İnşallah beni güzel yapmışsınızdır. İnşallah. Fırçamı biraz büyüteyim. O değil, ben bu oyunları oynarken elim inanılmaz kasılıyor var ya. Evet, bir dakikam kaldı. Hemen gözünü yapmam lazım. Ay çok komik oldun var ya. Bu nasıl bir ağızmış kız? Şöyle de bir ağız. Budur abi. Budur abi yani. Yani hadi yapın bakalım. Şunu sil Allah'ım. Geri al hemen. Ee, şöyle gri yapmam lazım biraz şöyle burasında. Belli olsun en azından. Böyle biraz gölgemsi bir şey yapmak istiyorum da yapamıyorum herhalde. Ha, arkasında dönüyor Toksis. Tamam. Yaptım canım. Bence gayet güzel oldu. Bence beğenirsin Toksis'cim. Şöyle grimsi şeyler. Okey. Bence aynısı oldu gerçekten. Aynısı değil mi arkadaşlar? Budur yani. Daha ne yapabilirim? Değil mi? Şöyle. Şöyle. Heh.
Ben hazırım. Gönderebilirim. Toksis'i gönderdim. Bakalım beni nasıl çizdiler ya. Ha, beni kimse çizmiyor. Şu an Toksis'i çiziyoruz. Okey. Şu an bakalım Toksis'i en iyi çizen kazanacak. Çok heyecanlı. Toksis adlı oyuncuyu en iyi kim çizdi abi? Yani bir veririm ben sana ablacığım. Sorry. Ama en iyi ben çizmişim. Baksanıza. Eğer tabii benden daha iyi. Oha. Yani anlıyorum, güzel çiziyorsun. iki puan ama benzemiyor ki. Renklendirmesini neden yapmadın? Bu, bu çok büyük bir yetenek bu arada. Gerçekten bu kadar incelikli çalışmaları insanların bayağı büyük bir yetenek. Çizmek zor çünkü. Abi benim bu ya. Aynısıyım lütfen. Ne iki ne ya? Ha, verin biraz biraz kalpler verin ya lütfen. Benziyor bir. Ya bunlar niye bu kadar fazla kalp geliyor bana, az geliyor? Gönderebiliyor mu ben de? Bir. Bana çok az yaptılar. Potato but cool. Güzel yapmışsın da olayımız bu mu? Canım benim. Şu an temamız bu mu yani? Toksisi çiziyoruz. Oo, iki. Çok yetenekliler ya. Ben bunlara nasıl aşık atayım be? Baksanıza. Bakalım kim birinci? Kim? İkinci olmuşum. Birinci sen mi oldun? Evet, başarılısın ama yani canım. İyi ya. En azından ikinci oldum arkadaşlar. Gayet iyi bence. Hadi bakalım. Şimdi kimi çizeceğiz? Ne yapıyorsun kız? Hı? Ne yapıyorsun? Şu bayağı başarılı. Sen birinci oldun değil mi? Gel bakayım. Gel gel gel. Sen bir döveyim. Evet Toksis artık çık bence. Yeter. Yeter dostum. Oha, bunu nasıl çizeceğiz? Abi yandık. Kız bunu nasıl çizeceğiz biz? Yavrum sen nasıl bir tipsin? <laughs> Önce saçından başlayayım bari şöyle. Yani bayağı tuhaf bir tipsin ya. Nasıl bir Roblox karakteriymiş? Suratın yok ya senin. Şöyle. Saçı böyle. Allah'ım çok zor. Kulağı da burada. Kulağı yapamadım düzgün. Ama kafanı biraz daha büyütürsem güzel olur. Amanin gerçekten arkadaşlar. Bayağı zor bu ya. Ablacığım. Kendi piercing mirsing de takmışsın. Ne alaka ya? Bir tane göz bandım var şurada. Tamam mı? Ben aynısını çizmeye çalışıyorum şu an. İnşallah çiziyorumdur yani. Şöyle bir grilik var. Tamam mı? Vücudunda. Şöyle bir şey. Boynunu yapıyorum. Herhalde boynum bu. <laughs> Herhalde boynun ablam. Evet. Ee, şöyle bir şeyimiz var. Ne oluyor? Neye dönüştü? Hiçbir şey algılayamadım ya. Biraz daha beyaz olacaksın. Ve şurandan alacağız seni. Tamam mı? Şöyle. Ee, bir de şuradan alacağım seni. Bu gerçekten çok zor. Bunda birinci olamam ben net. Bayağı zor çünkü bu. Şimdi fırçanı biraz büyütelim ama büyüteceğiz de bu sefer de şeyimiz olacak ya. Kız bu nasıl bir tip ya? Gerçekten çok aradın mı bu tipi ya? Yaparken çok mu zorlandım bu tipi ya? İnanamıyorum sana. İnanılmaz zor be.
Kolum koptu ya. <laughs> Sanki ben şeyim ha. Oradan baktığın zaman şeye mi benziyorum? Van Gogh'a mı benziyorum ya ben? Of, gerildim şu an. Bakın şurasında bir e, şöyle askılı var herhalde. Ne yaşadığımı ben de anlamıyorum şu an arkadaşlar. Gerçekten bayağı zor. Bu nedir ya? Yine de benzedi biraz farkındaysanız. Biraz daha üzerine gidebilirim arkadaşlar. Şimdi mesela ne yapabilirim? Şöyle fırçayı şöyle dokundurabilirim saçlarına. Heh. Böyle şeyleri seviyorlar bayağı. Böyle şeyleri çok seviyorlar gerçekten. Şöyle mesela. Şu an tablette olsaydım belki daha iyi çiziyor olabilirdim. Buradan çizmek çok zor. Şimdi aa bir dakika arkadaşlar. Şurayı yapmadım ya ben. Amanin. Neyse böyle kalsın, yapacak bir şey yok. Suratı görünmez öyle de. Tamam, yapacak bir şey yok. Full siyahmış ya. Bir tık mesela açık siyah yapabilirdim orayı. Bu ben miyim? Değilim değil mi? Ben, ben de aynı çizmişim bu arada. Vallahi herkes aynısını çizmiş arkadaşlar. Vallahi öyle çizmişiz vallahi yani. Beni çizelim hadi ya. White Girl. Evet, gerçekten bayağı zor bir karakter bu arada. Yine zorlanarak iyi çizdik arkadaşlar. Gerçekten baksanıza. Bu benim. Hadi. Bence en iyisi buydu dostlar. Dostlarım. Lütfen niye kimse bir şey atmıyor? Kalp malp bir şeyler atın be. Az kişi kaldık. Kim? Ben üçüncü yapmışlar. Ne alaka ya? Bu nasıl birinci oldu be? Ne alaka harbi? Ben daha iyi çizdim. Aşk olsun ya size. Evet. Rufo'yu çizeceğiz. Rufo. <laughs> Rufo sen çok tatlısın ya. Rufo'yu güzel çizerim diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Eğer ten rengini güzel ayarlayabilirsem Rufo'nun. Bu olabilir, evet. Okey. Ten rengi Rufo'cum. Rufo'mun kollarını da bir ekleyeyim. Sonra bu şeylikleri boyayacağım. Rufo'yla gerçekten şu an iyi çalışıyoruz arkadaşlar. Çözüyoruz kız bu işi Rufo. Rufo. Çok tatlısın sen ya. Vallahi. Şimdi Rufo'nun şöyle... Shut up mı? Dinliyor mu kız beni? <laughs> Nasıl shut up? Sen shut up be. Şöyle aldım arkadaşlar. Bir tık şöyle yapıp Rufo'nun biraz ellerini belli etmem lazım. Şöyle. Yengeç elli Rufo. Şimdi siyah getirdik dostlar. Şöyle pantolonunu yapalım. Fırçamın boyutu bu kadar olmasın. Şöyle Rufo'nun pantolonunu aldık. Şu şekil biraz Rufo'nun pantolonuna çizikler atacağız. Böyle bir şeyler. Sonra fırçamızı biraz daha yapıp böyle böyle tuhaflıklar ekleyeceğiz Rufo için. Aynen. Aferin sana. Şöyle biraz beyazlıklar ekleyebiliriz Rufocuğuma. Heh, bir de şöyle senin bir kemerin var, güzel bir kemerin.
Şöyle şunlar. Okey Rufo. Okey. Aferin kız sana. Ana niye beyaz yaptık? Hı. Şimdi Rufo'nun şöyle bir e, tişörtü var arkadaşlar. Bunu pek beceremedim mi ben? Tişört kısmını beceremedim sanki. Biraz şöyle boyutumuzu şöyle canlandırmalıyız. Evet. İşte bu Rufot. Şimdi Rufot'un saçlara geldik arkadaşlar. Saçlar sıkıntı. Şöyle gözleri görünmüyor Rufot'un ve saçlar bu şekilde. Şöyle bir de şapkası var Rufot. Şöyle yemin ederim kollarım koptu ya. Çok zor. Bu çizim oyunlarını oynamak inanılmaz zor. Şöyle ağzını şöyle koyuyorum. Evet Rufot'cum, seni güzel çizdiğimizi düşünüyorum. Şunu geri al. Seri geri al. Seri. Ha tamam. Bunu şimdi şöyle beyaz yapacağız. Beyaz yapıp siyah çekip şöyle bir çizgi. Evet Rufot. Rufot şu perçemlerini şöyle düzeltelim canım. Tamam, ne oldu şimdi Rufot'un şeyler oldu arkadaşlar. Şimdi şöyle bu kolu biz beceremedik ya. Niye böyle oldu bu kol? Şöyle bunun boynunu şöyle belli edelim biraz. Herhalde oldu ya, ne bileyim. Tuhaf oldu ya. Dur çok az vaktimiz kaldı ha. Şöyle bir de bunun buralarında bir şeyleri var. Cepleri. Rufot, Rufot. Vallahi çok zor oldu Rufot. Dur şuralara da şöyle bir şeyler mi yazsak? Beyaz, beyaz, beyaz. Beyaz yazılar lazım. Çabuk bir şeyler lazım. Allah! Rufot'u kötü çizdik arkadaşlar. <laughs> Net sonuncuyum. Evet, Rufot'a bakar mısınız arkadaşlar? Bir. Ben yine iyi çizmişim. Aa, bayağı güzel olmuş bu. Kimse çizememiş bir Rufo'yu. Çizmediğin için sana böyle bir şey geldi canım. Rufot! <gasps> Bu ne ya? Bana var, bana bir bakın ama bana yani ne güzel çizmişim. Ne zaman en iyisini ben çizdim. Ne ne öyle şeyler, emojiler atıyorsunuz, kızgın emojiler. Hmm, net bu birinci bu arada. Net. Net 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 arkadaşlar. Net bu birinci. Yani biraz çabalamış en azından. Bakalım kim birinci oldu? Rufot'u kim ki iyi çizdi? İkinci olmuşum. Yine bayağı başarılıyım. Bunun birinci olacağı belliydi zaten. Helal olsun sana. Eskizofan. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bugün sizinle birlikte Roblox'u Roblox karakterlerini çizip birinci olmaya çalıştık. Hiçbirinde birinci olamadım ama en azından ilk üçe girebildim. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve benimle birlikte eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.